Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S C P'ye devam ki her zaman gibi zaten S C P oynuyoruz. Ee, Alperen D Class olarak devam. En son biz neyi görmüştük? En son galiba S C P doksan altıyı görmüştük. Hala S C P sıfır sıfır sekizi bulamadım. Lanet olsun oyun. Bana S C P sıfır sıfır sekizi göstermiyorsun ya. Senin gibi oyun olmaz olsun. Neyse tamam, oyuna sövdükten sonra devam <laughs> edebiliriz. Night Vision Goggles. G, G işte geceleri görmeni sağladı. Eh. Tamam, en son burada kaldıydık değil mi? Oğlum bu oyun her başladığında beni gerer mi ya? Checkpoint Lockdown. Ben anlamam. S C P yüz yetmiş üç. Burada mısın lan? Dediğim gibi her yerde olabilir yani. Aha. doksan altının sesini duydum. Çok güzel. Burada doksan altı değil mi? Bakın doksan altıyı size göstereyim. Hatta dur, kapat şu kapıyı. Şurada bir kaydedeyim şöyle. Hı. doksan altı kendisi burada. Nerede bu salak S C P? Gerizekalı nerede? Lan bulamadım. Ha, burada mısın? Lan doksan altı yok. Oğlum doksan altı. Şşt, alo. Oğlum doksan altı yok. Şurada mı acaba? Çok değişik. Hiç göremedim. Burada olabilir. Ananı sikeyim. Lan! Ananı satayım. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Ya yüz yetmiş üç nereden geldi? Hayat. Bana yüz yetmiş üçü nereden çıkardı? Oğlum daha dak, dak, ikinci dakikadayız daha. yüz yetmiş üç ne alaka ya? Ben nasıl anlamadım ben yüz yetmiş üçün bu orada olduğunu. Nerede bu gerizekalı varlık? Ananı sikeyim. Sakin ol. Şimdi öncelikle sakin olmalısın bak. Sakin olmayı öğrenmelisin. Eğer sakin olmazsan bak zamanda çok çekeceksin oğlum. Açıl kapı. Kaydet, kaydet şurada. Çok güzel.
Ana. Oğlum dakika iki dediğim gibi yüz yetmiş üç geldi ya. Tam gelmiyor. Okey, kayıt. Kayıt. Şimdi ben sıfır sıfır sekizi bulmam gerekiyor. Ama sıfır sıfır sekizi bulamıyorum. Neresi burada? Ha, buna bakmıştık. Oğlum ben boşu boşuna mı geldim buraya? Olamaz hayat. Bunu bana yapamazsın hayat. Oğlum S C P yüz yetmiş üç de orada. Ben nasıl mallık yaptım ya? Dur. Şimdi. Sayın yüz yetmiş üç. Bakın. Neredesiniz? Ben senin var ya ananı avradınız. Bak şu tarafa geçer misin sayın yüz yetmiş üç? Geçebilir miyim? Teşekkürler. Bakın. İlk önce sakin olmalısınız dediğim gibi. Kapat şurayı. Burada doksan altı olabilir. Ya yüz yetmiş üç burada, ben çıldıracağım ya. Ey ananı sikeyim. Ya ben senin var ya gelmişini geçmişin oğlum, çıksana. Siktir git. Oğlum siktir git bak, siktir git. Ananı avradını ya. Hadi bakalım. Dostum sen çok büyük adamsın. Çok büyük adam olacaksın sen. Oğlum doksan altı nerede? Oğlum ben oyuna burada mı başlamıştım ben ya? Burada mısın gene? Bunu, bunu bitch. Oğlum burası da değil. Şu arkası mıydı ya? Galiba geldim. Eh. Eh, çok güzel. Tamam. Yerime geldim. Şimdi şuraya giremiyordum değil mi ben? Tamam. D N A istiyor. Kapıyı kapatalım. Şurada kaydettim yine. Ana gerizekalı yüz yetmiş üçü görüyor musunuz mu ya? Ne uğraştırdı beni amık ya. A M K. Tamam, hızlan. Çıkalım şuradan. Lanet olsun ya. Dakika iki var ya, kaç kez öldüm ben orada. Yok, bir kere öldüm herhalde. Kaydettim. Ulan S C P sıfır sıfır sekizi bir bulamadım ya. Ne zor şeymiş arkadaş bu S C P'ymiş. Ben S C P'yi arıyorum yemin ediyorum.
Oğlum biz S C P kırk dokuzu çıkarmamış mıydık en son? S C P kırk dokuz nerede ya? Hiç görmedim onu. En son disable da etmedim ben onu. Oğlum ben bu niye geriliyorum bu oyunda ya? Burası neden açık dostum? Kapat şurayı bir. Kaydet. Evet. Ölmek için çok gencimizi. Kaydet. Şimdi girelim şuraya. Oğlum Pamska ne alaka ya? Oho. Şimdi anladım. Tamam, şimdi anladım. Bizim bir tane gözlük bulmamız gerekiyor. Şu amık S C P kırk dokuzun yerine girmemiz gerekiyor. Galiba. Oğlum böyle bir şey olmaması gerekiyor ya. Bir dur bakayım, bir ineyim. Bir loadlarım en kötü. Girelim bakalım. Hadi bismillah. Olmadı kaydetmeyeceğiz burada hiç. Ha, tamam, ışıklar kesildi, çok güzel. Oğlum benim gözlüğüm yok mu ya? <laughs> Yapacağımız işi. Aha. Aha off. On. Ananı. Kaydet. Çok güzel. Işıkları hallettik. Işığı nasıl yap? Bu kim? Sen kimsin? Neyse kaydettik sonuçta, bir şey olmaz. Sen nesin? Oğlum bunlar zombi yalnız ha. Gel. Gel I Q gel. Gel. Gel bili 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 bili. Gel. Gel. Hoş dur. Gel gel gel. Gel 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 oğlum sen sen zombi mi oldun? Oy. Gerizekalı orada kal. Sen malsın. Kardeşi de burada. Kardeşi gelmek ister misin ha? Gel. Gel ananı satayım. Tamam sakin. Siz kapıyı açabiliyor musunuz? Oh tamam kaydet. Yüzüğü tak. Ananı sikeyim. Ya ben kaydettiydim ama. Hocam sakin ol bak. Öldüm anasını satayım ya, dur ya. Ya bir dur ya. Ya ben gidiyorum ya. Ya yapacağın işe senin ya. Ya bir dur ya. Bir dur gerizekalı, ben senin. Ya bir dur ya. Zombi. Sana sana diyorum gerizekalı, bir dursana. Ya hocam. Dur, geldi. Dur, bekle anasını.
Dur dur, açıl açıl asansör. Açıl. Ananız. Bir dur oğlum ya, bir dur ya. Ne malsınız ya? Oğlum açıl, gözünü seveyim açıl ya. Açılmıyor. Lan öldüm öldüm, tamam anladık. Siz kazandınız ya, tamam ya. Lan bu gerizekalı niye? Nasıl kilitli ya? Lan bunu da mı açmam gerekiyor benim ya? Siktir git ya. İkisi aynı anda vuruyor. Şu notları ne yazıyor bari onu vurun. Ha, aa, bir dakika. Bir dur oğlum. Aa, güç yeri orasıymış. Tamam mı? Şurası da şeymiş. Asansörün yeriymiş. Ha, çok fazla kan kaybettim dedi. Ölüyor. Tamam tamam anladım gerizekalı. Ah. Ana tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Tamam buradan uzaklaşıyorum ben. Kaydettim. Tamam çok güzel. Şu yüzüğü tak çünkü birazdan kırk dokuz gelecek. Şimdi buranın kırk dokuz alanı. Şimdi burada benim bir tane kart almam gerekiyor. Sonracığıma. Yüzük takıldı değil mi? Takıldı. Şuraya gireceğim. Ha, aradığım yer burası işte. Elevator Power Feed. Generator diyelim. Ana güç çünkü bitmiş galiba. Galiba. Şimdi bende yüzük takıldı değil mi? Bir kaydet. Tamam. Remove it. You put. Tamam. Put, putladık. Putladık. Hemen geliyoruz. Tamam, şimdi şuradan şöyle güzel bir şey. Hı, tamam. İşte dediğim buydu. Şimdi bak. Güzel kardeşim. Ben şuradan şöyle köşeden geçebilir miyim? Oh tamam. Ay elini sıkıştırdım. <laughs> Oh! Level üç, level dört. Oh, siktir git. Kaydet şurada. Oh be. Aldık sonunda. Sonunda aldık. Kaydet. yüz yetmiş üçü hatırladık zi. Tamam. Ananı sikeyim. Ben senin var ya gelmişini geçmişini.
Abim bak güzel abi. Dur bekle, ben kaydetmedim. Kaydettim bak. Güzel yüz yetmiş üçüm. Bak. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen bir şerefsizsin. Tamam. Yalnız gözüm kalmadı. Çıkamıyorum. Açılır mısın kapı? Allah razı olsun kapı. Kaydet şurada. Ben nereye geldim ya? Oğlum va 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 diye sesler çıkartma bana. Aç. Bismillah. Hadi. Hadi kaydet. <laughs> Devam. Yıkılmadık, hayattayız. Bir yere geldik. Hoş geldik. S C P dokuz yüz altmış bana ne? Oğlum çok kötü ya. Bekle. Şurada şunu bir kapat. Şurada bir kaydet. Şuraya bakalım. Ay, checkpoint lockdown'a ya. Oğlum be, bulamadım şu S C P sıfır sıfır sekizi. Kaydet. Maintenance room. Kapat. Oğlum bu nasıl gaz? İnsan bir koruma moruma yapar, o ne öyle ya? Checkpoint'inize tamam anladık ya. Kaydet. Aha. S C P otuz beş. Dur bakayım. Kaydet şurada. Bir girelim bakalım. Açıl susam. sekiz, iki. Oha! Sen beş istiyorsun. Sen. Sen beş. Sen beş olmak. Sen sen milyar milyon dolar. Şuraya atsam mı acaba? Neyse. Buradan devam. Kayıt. Kayıt. yüz yetmiş üç. Burada mısın Z? Değilsin. Değil mi? Değilsin. Oğlum wow wow diye ses çıkıyor gene. Oğlum wow wow şundan mı çıkıyor acaba ya? Kayıt.
Şuraya girsem mi acaba? Girmiyorum, dur. Bekle buradan. yüz yetmiş üç buradaydı daha demin değil mi? Gitmiş mi? Kaydet. Çok güzel. Güzel bir şekilde araştırabiliriz burayı. Açıl. Açıl. Bir dakika. Burası bir kalsın. Bekle burası. Bekle burası. Burası neresi? Burası. Burası. Burası açılıyor mu? Yok. Dur. Şurada bir kaydedelim. Gözümü kırptım. Açtım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ananı sikeyim. Oğlum açıl açıl, kapıyı kapat. Şimdi bir sakin ol. Kaydet. Tamam mı? İlk önce her şeyden önce sakin ol. O geri, bu geri zekalı heykel. Sen oğlum oraya nasıl geldin ya? Uh. Tamam, kaydet. Uh. Sakin ol. Aha, sıçtık, sıçtık. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Burası şifre istiyor değil mi? Biz var ya, biz bittik oğlum, biz var ya. Biz var ya, biz bittik, bittik, bittik.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Huh. Evet arkadaşlar, zorlu bir e, şeyden sonra. <laughs> Çok zorluydu ya. Ya o şifre ne, neredeymiş biliyor musunuz? O geri zekalı, o saçma sapan şifre. Şurası şifreli ya. Buraya geçmek için şifre yazmamız gerekiyor ya, lanet olası yeri için. Heh. Oranın şifresi ta şey diğer taraftaymış. Onu buldum. altmış dört doksan sekiz şifremizi unutmayalım. Kaydet. Şimdi burayı tekrar yazıyorum. altmış dört doksan sekiz. Hı. Tamam. Bakayım. Kapandı. Oh be. Çok güzel ya. Çok güzel. Aha. Bizim nerelere geldik böyle? Orası niye açık böyle? Oğlum ben nere neredeyim? Oğlum! Lan baktak bukta kaldım. Biri beni kurtarabilir. Oğlum ne yaptım lan ben? Ben çok zekiyim ya. Bir dakika. Arkadaşım ya. Load game ya. Lanet olsun ya.
altmış dört doksan sekiz. Gir şu lanet olası yere. Ben zaten kapatmışım ben. Oğlum çok zeki oldum, buradan anlaşılmıyor mu? Kapat şurayı. Gir şuraya. Gir şuraya. Gir şuraya. beş yüz on üç lan bana lan. Oh tamam. Aha! Ne bu? sıfır yetmiş dokuz. S C P sıfır yetmiş dokuz Object Class Euclid. Aa bakalım mı? Dur bakalım. Tabii. Keycard lazım değil mi? Ben ben gözlük takılı mı? Yo, şimdi taktım. Heh. Tamam. Açalım. Göte bak. Bakayım bir kere daha deneyeyim. Ana giremedim lan. Hadi. Oğlum. Bu, bu kapı niye açılmıyor? İnternetten bakmam gerekiyor ki. Kaydettim. Oğlum benim adamın ciğerleri bitti var ya. Kaydet. yüz yetmiş üç. Sikeyim. Tamam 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 bulduk. Bulduk bulduk tamam tamam. Tamam kaydet kaydet tamam tamam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamam kaydet. Ne oldu? Tamam. Oğlum ben buraya bakınca niye benim gözler kapanıyor? Şimdi burayı nasıl halledeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu gazı kapatmamız gerekiyor artık. Put on the helmet. Aa. Ananı sikeyim. Ben senin gelmişini, geçmişini, evladını, ananı, avradını. Tamam, tamam. Sakin, sakin ol. Oğlum ben orayı nasıl kapatabilirim?
Oğlum o, o gerizekalı niye oldu? O evladını var ya, o senin ben gelmişini geçmişini. Oğlum bu ne alaka? Sen ne alakasın gerizekalı? Aa, beni öldüremiyor. Yüzüğü de takayım. Aa, hazmat suit üstümdeyken bir bok yapamıyor bu gerizekalı. Aa, ama geçebilir miyim arka?
My cure is most effective.
Bir dakika. Bu şerefsizi atlatmak için no target yazmam gerekiyor. Çünkü bu şerefsiz bizi gerçekten yolabilir bu yüz yetmiş üç. Heh, git, git aferin. Şu an şifre yazdım. Şu an beni görmüyor. Bak gene burada bu gerizekalı. Ben senin ananı... Bakın bir şey yapmıyor. Nerede bu? Bu burada. Tamam, bu buradayken ben bunu kapatayım. Bak. Şuradan çık. Tamam mı? Şuradan çık. Tamam mı? Oğlum bu ne ya? Tamam. Buradan şu hazmat suite'i çıkar. Hazmat suit çık. Bak bir şey yapmıyor gerizekalı. Burada benim gaz maskesini takmam gerekiyor. Tamam kardeşim çıkabilir misin? Oğlum çık ya. Hay ananı senin. Senin bacın ölsün. Şurayı kilitle. Kitle şurayı. Gözünü seveyim kitle. Heh. Oh be. Tamam şunu o target'ta kapatalım. Oh kaydet. Huh. Oğlum o neydi ya? Hem kırk dokuz orada, yüz yetmiş üç orada, şu orada. Bu ne oğlum ya? Az daha demin iyi tak life yedik yani yüz yetmiş üçten. Tak life ne öyle? Neyse. Neyse arkadaşlar bugün o S C P sıfır sıfır sekizi kapattık ya. Ha. O bizim işimize çok yarayacak. Çünkü neden mi? <laughs> Neden mi? Çünkü ıı, onu kapattık ya. Şimdi şey yapacağız. Diğer tarafa geçeceğiz. Yani S C P'yi bitiriyoruz. Bu korku oyunu bitince Outlast'a başlayacağız. Evet, korku oyunu olmadan yaşayamıyoruz çünkü. <laughs> Çekmesem mi lan korku oyunu acaba? Neyse. Dur kaydettik mi biz? Kaydet. Evet arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.